Gebelik kayıplarında önemli bir problem rahim ağzı yetersizliği. Eğer daha önce bir gebelik kaybettilerse bunun olabileceğini şüpheleniyorlar. Ama daha önce gebelik kaybetmeyenlerde tespit etmek ve gebelik kaybını önlemek bizim için elzem. Gebelik sırasında bebek büyüyor mu diye karından bakmakla beraber rahim ağzını mutlaka vajinal ultrasonla kontrol etmek gerekiyor. Rahim ağzı açılmadan evvel önce belirti veriyor. Rahim ağzının kısalması ve hunileşme dediğimiz rahim ağzının bebeğe bakan ağzının huni şeklinde açılması. Bunu ultrasonla tespit ettiğimiz zaman rahim ağzına bir dikiş atmamız gebeliğin 9 aya kadar gitmesini sağlayabiliyor. Gebelik kayıplarının bir kısmını çok rahatlıkla önleyebiliriz. Hiçbir belirti vermeden artık rahim ağzı açıldıktan sonra ya su kesesinin patlamasıyla ya da birkaç damla kanamayla kendini belli ediyor. Ve hasta doktora gittiğinde çoğu zaman su kesesi artık aşağı kadar inmiş ve geri itilemez hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla rahim ağzı yetersizliği diye bir durum var. Erken aylarda bile rahim ağzı açılıp bebek kaybedilebiliyor. Lütfen gebeliğinizde rahim ağzınızı aşağıdan ultrasonla muayene olmaktan çekinmeyin.